Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde harita çizim yöntemlerinden bahsedeceğiz. Harita çizim yöntemleri deyince aklımıza ilk olarak kabartma yöntemi geliyor. Kabartma yöntemi aslında bu okul girişlerinde, okul içlerinde de bulunan yöntemlerden bir tanesi. Gerçeğe en yakın, en düzgün çizilmiş, yapılmış haritalardır. Ama maalesef biz kabartma yöntemi çok fazla kullanamıyoruz. Neden dersek orada da cevabımız aslında basit. Diyoruz ki çok zor yapımı, kullanması çok zor, taşıması da çok zor. Bu yüzden kabartma yöntemi çok görsel olarak çok nitelikli olmasına rağmen çok kullanabildiğimiz haritalar arasında değil maalesef. Hemen arkasından tarama yöntemi diyoruz. Burada yapacağımız en önemli şey eğim özelliklerinin gösterilmesidir. Mesela sık, kısa ve kalın çizgiler varsa eğimin fazla olduğunu bu haritadan anlayabiliyoruz. Peki hemen arkasından gölgelendirme yöntemi geliyor. Burada da bir ışık yöntemiyle gösterilen haritalardır. Işık alan yerler açık renklerle, diğer yerler ise koyu renklerle gösterilir ve böylece gölgelendirme yöntemiyle çizilmiş haritalarımız da görülmüş olur. Evet arkadaşlar, haritalarda en çok kullandığımız yöntem renklendirme yöntemi. Renklendirme yöntemleri de basamak halinde gitmekte ve her bir basamak farklı bir renkle gösterilmekte. Burada önemli olan 0-500 metrenin yeşil renkle gösterildiğini bilmek, 500-1000 metrenin sarı renkle, 1000-1500'ün turuncu renkle, 1500-2000 metre arasının açık kahverengi, 2000 metre ve yukarısının ise koyu kahverengiyle gösterildiğini bilmektir. Önemli olan yine arkasından gelecek, eğer bir bölgede renklendirme yöntemi çok fazla kullanılıyorsa ve renk geçişi çok fazlaysa bu bölgeyle ilgili yapacağımız en önemli yorum şu olmalı. Demek ki o bölge oldukça farklı yüzey şekillerine, geçiş gösteren yüzey şekillerine sahip. Hemen arkasından göreceğimiz yöntem ise izoips, yani eş yükselti yöntemleri. Eş yükselti yöntemlerini haritanın önemli başlıkları halinde yoğun olarak işleyeceğiz. Peki haritalarda kullanılan çizim yöntemleri ve buna bağlı olarak oluşturulan haritalar nelerdir? Fiziki ve topografya haritaları, siyasi haritalar ve özel haritalar olmak üzere üçe ayırabiliriz. Şimdi fiziki ya da topografya haritaları dediğimizde aklımıza ilk gelecek şey yüzey şekillerinin gösterildiği haritalardır. Siyasi haritalar ise genel olarak ülkelerin birbirleriyle olan sınırlarını gösteren haritalarken, özel haritalar ise uzman haritalar olarak da adlandırabileceğimiz turizm, ulaşım gibi haritaların uzmanlar tarafından hazırlanıp uzmanlar tarafından da kullanıldığı harita yöntemleridir.